Hepinize merhaba arkadaşlar, ben extremus5. Bugün sizlerle beraber Osmanlı serisinin ilk videosunu çekeceğiz. İsterseniz başlayalım. Modun ismi Better Türkiye. Buraları açtım, oyun kasarsa normal. Dur şimdi hangisine gitsem? Ona git. Bir tane video atayım diyorum. 2 saat kötü oluyor filan, atamıyorum. O yüzden birkaç gündür video gelmiyor. Merak ettiyseniz yiyin dedim. Tren bas. Başka topçuya gerek var mı? Hadi bir tane topçu basak. Ha dur, bir de şunları şey yapayım. Şunları şey yap. Tamam, bu askerleri sil. Silah açımız kapansın bari. Bunu da sil. Şimdi bunu araştır. Başka. Tamam, şunları da araştır. Başka bir şey kaldı mı? Yok ya, dur keşke coring butonu açsaydım ya. Dur zamanı başlatayım. Oyun kasabilir bu arada. Da kasmıyordur herhalde o kadar fazla. Ona yapacak bir şey yok. Bende de kasıyor video çekerken. İyi ya, zaman da hızlı akıyor. PP o kadar da gerek olmaz ya inşallah. Bir de Iron Man. Hatta dur şuradan göstereyim. Iron Man bir de kolay modda. Normal moda alamam. PP çok az geliyor. Yapamayız. Hiç uğraşamam bir daha. Buna gidek. Sonra buna mı gidiyorduk? Bakayım. Herhalde sağa gidiyoruz. Tamam, tamam sağdan gidiyoruz. İşte dursun. Başka PP1. Ha dur, ajanlık. Ha doğru, fabrika yok. Ha git. Dur dur bir zamanı. Heh, tamam. Sola mı gidiyorduk, sağa mı gidiyorduk? Herhalde sağdır ya. İnönü yolu burada. İnşallah sağdır. Faşistliği kurma. Başka askerleri şöyle çekeyim, gerek yok ama. Bakayım silah açığı var mı? Yok. Topçu basıyoruz değil mi? Basıyorum. Ha dur, şu PP harcayacak. Sen şey al, şu PP veren. Tamam, şuna git. Başka. Hadi hazır gitmişken buna da git. Tamam, yeter bu kadar. PP saklayalım da şu Atatürk'ü iyileştirirken PP kalmazsa. Dur, hile yok değil mi? Yokmuş. Neye gitsek? Ya da dur, PP'yi saklayayım ben. Lazım olur mu olur. Ben şu donanmayı birleştir. Ama konuşacak bir şey de yok ki. Kendi kendime konuşuyorum. Yapacak bir şey yok. Tamam. Bunlar ısınsın mı? Yok, gerek yok.
Bir de bu video neydi? Kanada günde bir video atmayı düşünüyorum. Atacaktım işte, olmadı. Nasıl olmadı? Aslında biz video çekecektik. Hiç beğenmedim. Ben Türkiye'ydim. Orhan Azerbaycan'da. Kaan da Almanya'ydı. He bir de o geçen save ne oldu? Geçen save gitti kaydetmeyi unuttuğum için. O kadar işte. Şey olmuştu. Yunanistan'a da almıştım. Yunanistan'ı da aldım. Sonra 2 saat böyle bekledik. Sonra sıkıldım, Fransa'yı da alayım dedim. İttiremedik. Diyeceğim benim suçum orada. Line attack niye ben? Başka ne olur? Ya bu seride ilk Yunanistan'a da alırız. He yok. Şimdi faşiste mi gitsek, demokrata mı gitsek? Faşiste gitsek savaş açabiliriz herkese. Ama buna da gidersek bayağı iyi yol var. Faşiste gidek ya, savaş filan açarız birilerine. Demokrat da açamayız herhalde. Değil mi? Açamayız, açamayız. Öyle dura kalırız. Başka? Ha git. Ha, bundan bir de PP gelir. Stability kaç? 60. Yine gidek biz. Nasyonalizme git. Ha PP. Ha, bu ateizm bir süreden sonra şey oluyordu. Hayvan gibi artıyordu herhalde. Ha, dur şu ateizme de gidelim. Bakayım kaç günü var. Varmış ya bayağı. Sovyet'e mi gitsek, Western'e mi? Military Factory. Ya basımızı veriyor, neyler düşüyor? Political Power, onları düşürüyoruz herhalde. Stability düşüyor. Ha. Western'e gidelim ya. Bir daha buna. Bir daha buna gidemiyoruz herhalde. Kalsın. Ya buna gitmese miydik ya? Bayağı PP kıstı. Herhalde ileride onun debuffları azıcık kısıltılıyordur. Bana git. Hangisine gitsek? Buna git. Ha, PP kalmadı. Birikir herhalde ya. Ne? Ha, şu bitmiş. Benim zaman. Bir dakika. Buna git. Başka.
Ha dur şimdi. Ben niye buna gittim? Şu ekonomiye gidelim. Sol mu sağ mı sol mu? Sağa gidelim, zaten buradan asker fabrika geliyor. Bir daha ateizme gidelim mi? Burada şimdi veriyormuş. Başka? Ha, bunun süresi kısaltılmıyor mu? Yok lan, onu uzalttı vardır. Kapatabiliyor muyuz bari? Kapatamıyoruz mu? Nerede lan o şey? Zaman da ilerlemiyor ki. Buna gidelim bari. Şöyle dursun da zaman hızlı ilerlesin. Video çekince zaten zaman hızlı ilerlemese şaşacağım. Başka ne olacak? Kanalla ilgili. Ve online videolar gelir de Kaan'la Orhan'la çektiğimiz. O geçenkisi olmaz. 2 bölüm oldu. Şeyi unuttum diye bir dahakini unutmamaya çalışacağım. Almanya serisi gelir belki. Yani şu şeye gidelim de. Şu neydi lan o? Dış borç muydu? Heh, borcu ödemeye gidelim. Buna Kemalist'e mi gitsek? Zaten Kemalist olacağız. Kemalist'e gidelim. Western. Tamam. Başka şöyle bir şey arttıran var mı? İyi, bayağı Westernizme git. Ne veriyor şimdi bu? Political power. Consumer goods veriyormuş. Ha, şuraya gidene kadar bayağı sürecek herhalde. Ne oldu? İspanya Savaşı. Ona command power vereceğim. Giderim şunu. Ona da PP gerek. PP'yi de saklamak gerek. Ona zaten şey atarken neydi, ateş atarken de kullanacağız PP. Neyse başka hiç kullanmayın. Bu ne? Tamam, motorunizi şey vermiş ki. Neye gittik? Tamam, şöyle borcu ödemeye git. Bakayım silah açına. Tamam, trak gerek. Sen şunu sil ya. Nasıl silemiyorum? Ay seni ben niye silemiyorsak? Ha, 300 PP'yi ben nereden bulayım? Ha, git bir daha şunu unutmayak da. Stability artar herhalde ya. Şey yapmayacak ya Mustafa Kemal. Hadi oğlum, daha bir yıl var hasta olmasına. Ha, git. Heh, PP gelsin de doktrin şey yaparız. Ha, Mustafa Kemal'den de mi şey geliyor? Oo, bayağı şey arttırıyor ki. Şuraya gidene kadar. Şu an ne veriyor? Research Speed'den veriyor. Burada kaç Research Speed veriyor?
Ha, borcu da şey ödeyecektik ay bak. Borcu ödemeyiz artık. Gerek yok. PP birikene kadar. Zaten Atatürk'ten bayağı PP gelir herhalde. Değil mi? Geliyor. Evet. Geliyormuş. Heh, şu gelmiş. Lan, git bir daha. Lan %50'deymişiz. Bu arada başlar sıkıcı olabilir. Konuşacak bir şey yok. Aslında montaj mı yapsam ya konuşmadığım yere? Ay ben konuşmadığım yerleri keserim bayağı. Konuşuyorum zaten bir şey yaptığımda. Ha, öyle daha eğlenceli olur. Ama bu oyuna montaj yapılacak bir şey olsa yaparım da. Belki ya da olur olur. Şuna git. Tamam. Ama öyle video bayağı kısalır da boş ver. 40 dakika çekerim videoyu. Bayağı şey yaparım. Sonra ama ha, dur şu geldi mi? Gelmiş. Bas şuna. Neye gitsek? PP gerek. Ha, dur la PP saklayak saklayak. Ha dur lan şuradan da PP kazanılır. Şimdi stabilite hayvan gibi düşün. Neyse ya deneyek bak. 155'miş. Oldu mu? Ay senin ben olmadı ya. Dur bir daha deneyek. Heh. Bir de hadi bir daha deneyek. Oldu mu? Ay benim şansıma ya. Heh. Yeter bu kadar PP. Bir PP'yi de oradan kasarız. Ne araştırsak? Radyoya gidelim. Diğer ikisine şey gerekiyor. Dur. Ha research yeri de geldi. Şuna gidelim. Ya tram gitsek. Sen ilk şuna git. Ha fokus mu gittik? Neye gitsek? Stability veriyormuş. Ya da sağa gidelim, burada bayağı basma hızı veriyor. Doktrin gitsek mi? Kaç XP gerek? Ha bayağı gerekmiş. Neyse dursun. Hadi dur şunu deneyelim. Yok 50'ymiş. 50. 55. Ha şuna git. İyi lan tek de oldu. Aa bu da 55. Ha şey kalmamış. İyi lan birkaç tane de yapsak o fabrika basmış. Tamam bu fokus bitti. Neye gitsek? Şuna gidelim, stability veriyormuş. Ha dur şu şey geldi mi? O Kemalist yola gitmeye. 175 almış. İyi ya. Onu 5. 4 kere daha gitsek oluyor. Ne? Herhalde bekleyeceğiz full. Fokus gidene kadar. Bekleyelim.
İyi, bunun şeyi bitti. Bu ne? Buna gitsek mi? Ya da iç savaş çıkar daha iyi. Alır mıyız ki? Ya da ben yine de şu şeye gideceğim. Tamam ya, 70 gün 70 gün full öyle gidelim. Gerek yok diğer ikilerine. Nerede lan o şey? Ay. Burada burada. Resistansa gerek yok. %10 arttırıyormuş. Bir de şuna gidelim. O 100 gün ne? Dur şu zamanı ilerlete dur. Bu ne? Ha. Buna daha gidebiliyor muyuz? Eti. Bunu kapatak diyeceğim. Bayağı PP gerek. Bak ona da bir PP gerek mi sizce? 50 ta o 59 diyor. Şuna gidelim zaten olur bu. Lan %59 nasıl olmuyor ya? Damla şeye bas. Kalkıyor. Neye gitsek? Buna gitme, PP gibi boşuna gitme. Şu sola gidelim. Buradan sivil fabrika veriyormuş. He dur, hasta oldu Atatürk. En üstteydi ya herhalde. Hı. Tamam ya. PP full, hiç PP harcamak yok. Bundan sonra. E belki şuna bir tek o zaten o %10'muş. 10 PP harcıyor. Ne %10'u? Bunda ne varmış? Yok ya, Kemalist Hoca. Ne gitsin. Ben buna gitmiyordum normalde, o Kemalist şey işte. Var ya burada. Nereden tıkladım? Buna gitmiyordum. Şimdi Atatürk yoluna gidiyoruz diye gidelim. Ona gitmek mantıklı da. Full şey kısıyor. Bizim oğlum 363 şey ne ya? PP'yi nereden bulacağız? PP veren fokus vardır herhalde. Zamanı durdurayım. Buna, ya da buna gideceğine tank araştır. Ha. Tamam, engine'e git. He, hangi fokusa gitsek? Sivil fabrika veriyor, buna git. En altta ne var? PP kısıyorsa gitmem. Sivil fabrika iyi iyi, burada bayağı sivil fabrika veriyor. Bir de şu sağa gideriz. Yola gitmek yok. Bayağı fabrika veriyor da. Gerek yok. İyi, son kaldı. Değil mi? Monthly population stability veriyor. Factory output veriyor. Islamic countries diyormuş. Stability yok ya, PP gitmesin. Gerek yok PP gitmesine. Heh, tamam. Stability kaç oldu? İyi, çok fazla artmış. Yoktan artmış. %58 stability'ymiş. Tamam. Buna git. Başka neye gerek yok? Tamamdır, buna başka bakmama gerek yok. E şimdi gitsek ne oluyor?
Bir şey değişmedi. Tamam, artık gidelim. Ha, 200 PP. Nerede? He, tamam şuna git. PP gelir herhalde. İyi. Yok mu böyle %50'den fazla olan? Heh, buna git. Ben bu arada şu şeye gitmem ya. O da şeyi çıkıyor ya, isyan. Ona gideceğim, askeri çekerim, savaşırım daha iyi. Onu PP harcayacağım. Ya yap. Hem öylesine. He, bir tek şurası sıkıntı. Bunlar sivil fabrika. Bas bas. İyi iyi, sivil fabrika 23 olmuş. Ha, İnşallah düşmemiştir onun şeyi. Yok la, düşmemiş. Bir daha gidelim şuna. PP geldikçe ona gideceğiz artık. Ama bunda da fazla PP harcıyoruz. Böyle bir şey olmaz. Tamam, git şuna. Başka tankta ne gitsek? Armor'a git. Lazım olur belki. Topçuya gidelim bundan sonra. Tamam, fokus. Ne oldu? Ha, o bitmiş. Ha, gideceğim ha. Giderim. Neye giderim? Sağa git. Bunda PP. Turizm şeye gitsek yeter herhalde. West'ten debuff'ını kısabiliyor muyuz ya? Bakayım. İyi, hatta git de şuna. 25 PP'den bir şey olmaz. Neye bakacaktım lan ben, bak unuttum. Boş ver ya, unuttum. He dur, şu ne zaman şu Fox'a gidebiliyoruz ona bakayım. 2018 11 2018 ne alaka? 1938'de gidebiliyormuşuz. Ha dur, Militer Factory gelmiş. Sen şuna git yine. İyi, 7K şey nasıl lan 1 milyon şey var. Ha git. Ha, ara gerek yok. Zaten yakın savaşta fight olmaz. Yakın zamanda savaş olmaz. Heh. Fabrikayı da basalım. Nerede? Sivil fabrika. Şuna git. Yok. Nereye bassak? İzmit'e bas. İzmir'e. Hep karıştırıyorum ya. Ama fokus da bitti. Şimdi hangisine gitsek? Şuna git. Tamam. İşte kaç hızla basıyoruz? İyi fabrika basın. İyi fabrika şey bitmiş. Kaç fabrika? 30 fabrika olmuş bile. Kaç şeyle basıyoruz lan? Dur bakayım. İyi iyi. 300 şey basıyormuşuz. Tamam ya, fabrika hızlı basıyor, sıkıntı yok ona. 175 şey gerek de. Aa, birikir ya o.
Tamam, şu endüstri şeyleri bitti. Başka şu şuraya mı gitsek ya da gerek yok ona, neye gitsek? Tanka mı gitsek? Ya zaten tank araştırması bitti. Bir araştırmaya da artık tanka verek. Ben topçuya gidecektim. Ne bak bir de unuttum ya. Savaşta kaybediyormuşuz turizm. Neyse ne hangisine gitsek? Bitti ki artık. TP harcayan şeyler bir kaldı ekonomide. Buna gitmemiz gerek mi? Gerekiyor mu? Gerek yok da stability değiştiriyor mu lan şeyi? Metinini yok, gitmeye o zaman. Neye gideceğiz? Şeye gideceğiz artık. Nerede o? Sakı gittik mi buna? Hala gidek gidek. Ha, buna gide dur. Bu Hatay'a gidebiliyor muyuz? Bakayım. Return of Death'te gitmemiz gerekiyormuş. PP 10 FP kaldı. İsyana bir bakayım. Ona bir daha git. Tamam, PP 5 PP kaldı. Neye gidecektim lan? He, şu şeyi iyileştirmeye ona gidecek. Ha. Başka ne yapsak? Oğlum sıkıldım ya, full bekliyoruz. Bir zaman hızlı ilerlemiyor ya. Neyse konuşmanın yerleri kısacağım zaten. Şey olmaz bir şey. Şimdi nereye fabrika bassak? Ya da oğlum zaten hepsi %40 bas istediğin yere. Öyle yap. Tamam. Tak milli şeyi bitti. Ha, buradan savaş açarız da. Savaş açsak mı? Ha, Irak'a falan savaş ilan ediyormuş. Ya da Bulgaristan savaş açacak. Değil mi? Açak şu şeylere geçme. Ya bu askerlerle. Ya da alırız ya, askerin neyi var? Yani şey yap, şuna topçu ekle, o yeter herhalde topçu. Dur şuna komutan ver. Fahrettin'i buna verelim. Öyle işte. Oha, 1000 uçak ne? Modda herhalde öyle. Şu an niye şaşırdım? O normalde yok orada. 700 müydü neydi? Ara ben hatırlamıyorum. PP ne arıyoruz? Bu kaç gün veriyor? 120 gün iyi. Bunlara şöyle şey verek de bir de şundan şey alak. Neydi? Buff alak şu şeyden. Hazırlanıyorlar ya. Kaç dakika olmuş video bakayım. 28 dakika olmuş. 10 dakika sonra kapatırız. Ya da ya dur 35 geçe kapatırım. Bir de montaj yapacağım ya. Bir de 35 dakika daha şey yapacağım. Değil mi? O kadar da sürmez. Sıra araştır. Başka ne araştırak?
Radyoyu araştıralım. Ama online'da Kaan'la Orhan'la konuşayım. Hiç böyle kesmeye gerek kalmıyor da. Bu single player de şey oluyor. Ya. Nasıl desem. Kendi kendime konuşuyorum ya sizle. Video çekiyormuş gibi oluyor. Zaten video çekiyordum da online'da. Normal oynuyormuş gibi oynuyorum. Video... Ha dur, savaş ilanı geldi. Ejderha var. İttiremezsen bak söverim. Böyle. Ha. İyi. Oha, 200 hasar ne? Her şey var ya. Flame. Ha git. İyi iyi. Tamam. İttiririz. Ah. Şöyle paket at. Hadi. Lan sal sana lan Bulgaristan. İyi tamam ittirdik. Sen şu üç askerle şuraya git. İyi ya, ittiriyoruz. Askerler çok fazla vuruyor. Ben şöyle aşına. Bu hızlı da gitmiyor herhalde. Tamam, üstte ittirmişiz. Niye öyle şey oldu lan? Ne şuraya git. Tamam ya, bu savaş çok kolay bitti. Askerler o kadar vurmasa. Şimdi Misak-ı Milli sınırlarını mı alsak yoksa direkt Bulgaristan alsak mı? Direkt Bulgaristan al ya, ne gerek var o şeye. Hadi ittir. Ha, üstte ittirmişiz. Şuraya gir. Hadi girersin, yaparsın. Ha, dur lan, şurada şey yokmuş organizasyon. Tamam, şuraya girek, bitti zaten. Sofya'nın. Ha, Military Factory gelmiş. Buna bir tane topçuya verelim. Başka? Ha doğru, Fox'lar. Yunanistan'a da dağılsak mı lan? Ne geliyormuş? Buna gidelim. Savaşma izledim. Şey geldi. Misak-ı Milli şeylerini gördüm. Gidemediğimizi sanıyordum. Gidiyormuşuz. Hadi sen oraya dağılacaksın. Siz ikili asker. Şöyle dalın. Ha, şurada da paket attık. Ha. Ay senin ne yapacağın hile ya. Hadi. Oğlum ittirsene de. Ben bunlara niye şey vermiyorum? Orada duracağınız da şuraya ittirin. Hay kaldık ya. İttiririz de uzun sürer. Tamam.
İyi ittirdik. Varna'ya giriyoruz şimdi. Paket attık. Nereye gitsek? Ha şey vermiş. Kalkandan işte. Bunun ismi neydi? Last Stand vermiş. Ben de diyorum niye ittiremiyorum. Last Stand verdiysen. Aa, hazır savaştayken şu şeyleri değiştirek. Buna git. Ya, buna gidemiyoruz zaten. Tamam, gerek yok diğerkilere. Başka ne araştırsak yine tank araştır. Bir de topçu araştır. Tamam ya, aldık aldık. Şuraya girsek aslında. İnşallah o savaş iyi değildir. Ha. Ya da dur ya şu. Irak'a savaş ilan etme şeyi veriyormuş da bunlar koruma atmaz. Heh. Dur şimdi. Bunlara organizasyon sağlatmadan direkt şeye yatak. Atak işte. Dur şunları da ver. İyi ya. Silahlı kuvvetler hemen ittirebiliyor. Sen şuraya gel. Lan ittiremedi ya. Last stand'ına sokayım ya. Her zaman ilerlemiyormuş. Experience vermeyi unutmuş ya. Hadi be, bir ittiremediniz. Heh. Sofya. Bir tane de asker şu organizasyon sağlatmadan da alalım şuna. Heh. Sen şuraya da 4 yine alıyormuşuz. Şöyle yayılın. Ay senin ben. Ha dur lan, sen oraya git. Ha hadi tamam adamsın. Sen oraya saldır ama. Aha enayi Sofya'yı saldı. Tamam kazandık. Elektal bunun donanması yokmuş. Tamam ya. İyi iyi. Toprak kazandık. Coring şeyini açmamışım. Ben burayı nasıl korlayacağım? Claim veriyor da korlamıyor. He buraları korlama herhalde şuna gidin ya. Irak'a savaş ilan etme şeyi veriyor da burada şey yok. Yap. Ara sen şuna gitme. Beter Türkiye'ye git. Ha dur, hazır savaştayken unutmayak şunu. Belli şey gerekiyormuş. Onu da şu PP'yi de şuradan sağlarız. Ne oldu lan, şey bitti mi? Niye zaman bu kadar yavaş ilerliyor bak. Heh.
He, şuradandır. Hadi bir kere daha gidelim. Tamam ya, yeter bu kadar. Şimdi 35 dakika olmuş. Bakayım Better Turkey. Gerek yok. Şimdi savaş ilan etme gerek yok ya. Hadi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.